Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı hazırladım. Şu an ekranımda beni izleyen, dinleyen arkadaşlarıma selam olsun. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. O güzel yorumlarınızla beğenen elleriniz dert görmesin. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Hepsine selam olsun. Videolarım sadece ama sadece abonelerime özel. Abone ol butonuna basarak, bildirimlerin tümünü açarak videolarıma, niyetlerime dahil olabilirsiniz. Bugün sizler için kolektifin en yüksek hayrına kapattım fincanımı. Şöyle bir açıyorum. Şöyle bir içini gösteriyorum arkadaşlar. Durmak bilmeyen bir gözyaşınız var. Akıp böyle gidiyor. Bir şeye canınız sıkılmış arkadaşlar. Küçük küçük böyle kafanızı meşgul eden küçük küçük soru işaretleri var. Bakın. Burada bir şeyi böyle bir soğukluk soktuğunuz birisi var. Bu insan çok belirsiz arkadaşlar. Sürekli böyle gitgeller yaşıyor. Yüzü uzun bir erkek var. Kararsız böyle düşünceleri var. Sorunlar yaratıyor. Siz değerli izleyenlerim. Biraz böyle kumralımsı bir teni var. Değişken böyle huyu. Biraz böyle hem böyle ikilemde kalan birisi. Bir ayak bağı gibi çıkan bir erkek. Biraz sanki böyle bir kişiye de böyle bir resini çekeceksiniz. Ama çok fazla da şımarttığınız bir kişi. Çok böyle aslında onsuz da yapamadığınız bir durum var. Sanki böyle hani, hem kızgınsınız hem kırgınsınız hem de onsuz yapamıyorsunuz. Evinizde böyle küçük bir şey bulabilirsiniz. İçinize böyle bir kurt düşmüş bu bulduğunuz şeyle alakalı. Böyle şüphelisiniz ya da bulduğunuz neye ait, neyin nesi dediğiniz korkularınız, endişeleriniz, kaygılarınız var arkadaşlar. Böyle ağaçlık, dağlık, çamlık bir yer görünüyor. Gideceksiniz. Ama bir bayan var, karşılıklı bir konuşmanız var. Erkek izleyenlerim sizde varsa düşündüğünüz biriyle böyle bir aranızdaki engel aşacaksınız. Bir küs, bir barışık yaşadığınız bir durum var. Bu bayanın arkasında bir kadın var. Bu bayan bu durumunuzu çok istemiyor. Size karşı bakın o da burada. Size karşı sanki böyle negatif düşünceleri var ve bu kişiyi çok fazla etkiliyor. O da onun sözlerini dinleyen birisi. Çok dik, diktatör böyle yani oturtan bir insan olarak görüyorum. Yani bu da çok güzel iki sevinciniz bir anda olacak. İşte kariyerle alakalı güzel bir kapı var. Yani bir şeye ara verdiniz, iş yerinden ayrılmış olabilirsiniz. Ya da bir yere başlamak istiyorsunuz. Hayatınızın çok odak noktasındasınız bu aralar. İş ve kariyer noktasında da hayırlı bir süreç olarak görünüyor sizler için arkadaşlar. Yani içinizi boşuna da sıkmayın ama yapılan haksızlıkları da unutmayın arkadaşlar. Savaşınız boşa gitmeyecek arkadaşlar. Araba niyetiniz varsa bir şeyi elden çıkartacaksınız. Araba ile ilgili bir durumunuz olabilir. Ben burada biraz daha dağılmış para olabilir. Böyle elinizi geçmesini beklediğiniz bir paranın gelişini görüyorum. Önümüzdeki günlerde çok rahatlayacaksınız. Kafanızı böyle karıştıran soru işaretlerini böyle cımbızla çeker gibi alacaksınız. İçinize bir şey kalmayacak arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çıktı şekillerimiz. Burada bir yıldız var arkadaşlar. Sanki böyle köşeli köşeli çıkmış ama işlerinizde bir başarı. Sanki birinin elinde resmen bir yıldız var. Burada işle ilgili bir kapınız ya da bir sürpriz bir gelişmeniz söz konusu olabilir. Çok gelgitli bir dönem yaşadığınız gözüküyor. Burada iki kişinin karşılıklı bir konuşması var. Yalnız biraz gergin bir konuşma olabilir ya da hareketleri, tavırları hoşunuza gitmemiş olabilir. Davranış şekliyle alakalı. Sanki böyle bir birbirinize karşı bir konuşma yapacaksınız ama biraz stres ya da gerginlik olabilir bu konuşmanın içerisinde. Çünkü böyle sizin çok emek verdiğinizi görüyorum. Biraz boyca uzun bir erkek var. Biraz yapılı, uzun boylarda, hatları biraz göbeği olan birisi olarak çıkmış. Belirgin bir A harfi var. Bir yerde T harfi var. M harfi var. Adında ya da soyadında sizde varsa ona da yorabilirsiniz. Burada sizin çok çabaladığınızı görüyorum. Hatta onun için fazlasıyla uğraş vermişsiniz ama böyle iletişiminizde bir türlü istediğiniz gibi bir durum yaşanmamış ya da size karşı ilgiyi, alakayı çok beklediğiniz şekilde vermemiş biri olabilir. Siz değerli izleyenlerim. Ama kafa kafaya gelmişsiniz, bu konuşmayı gerçekleştireceksiniz ama iyi de olacak, geçecek bu konuşma sizin de hayrınıza olacak. Burada beklenti içinde olduğunuz bir para olabilir, bir haber olabilir. Uzun zamandır sanki düşünüyorsunuz. Yani bir yere başvuru yapmış olabilirsiniz ya da beklediğiniz bir haberin çok yakın zamanda gelişi çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle yazı masası olarak görünüyor. Böyle aslında düşüncelerinizin çok dağınık olduğunu, hayatınıza çeki düzen vermek istediğinizi, yani böyle bir kuruntularınız var. Sanki o masaya oturmuşsunuz, böyle çok fazlasıyla düşünüyorsunuz. Yani bu sizin için büyük bir kurulum. Yani hayatınızda önemli bir süreç başlamış. Ne yaparsanız artık karşılığını alacak gibi gözüküyorsunuz. Planladığınız işlere de başlayacaksınız. Artık böyle tam zamanı. Yani Ağustos ayı sizin için hayatınızda artık vurdum duymazlık olabilir ya da beklentilerinizle ilgili olabilir. Artık hızlandırma gerçekleşecek ve şekil alacak arkadaşlar.
Ve burada birisinin kötü bir alışkanlığı olabilir. Sanki kızıyorsunuz. Alışkanlıkları, huyu ya da sürekli böyle bir şeyler yapması sizin hoşunuza gitmiyor. Sizden bir şey isteyen sürekli ve bu kendisine de çok fazla zarar veren birisi. Yani belki çocuğunuz olabilir, belki eşiniz olabilir. Hoşunuza gitmediği için sanki böyle bu huyunu da zamanında görmezden gelmiş olabilirsiniz. Ya da çok sonra fark ettiniz ama artık kurtulması gerekiyor. Yani o kişiye elinizden geldiği kadar destek verin ama durdurmaya da çalışacaksınız. Çünkü böyle bir önünde bir sıkıntı var arkadaşlar bu kişinin. Ama duracak artık, sanki böyle kenara köşeye çekileceksiniz. Ya bu şekilde olacaksın ya da ben olmayacağım deyip restinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tabağımızı boşaltalım. Çok güzel bir gelişmeniz var arkadaşlar. Ya bakın bir bebeğimiz çıkmış ama çok güzel bir bebeğiniz var. Hatta bakın temiz güzel niyetiniz de var. Çok yakın vade içerisinde ilişkiniz de şekillenmeye başlayacak durumlar var. 2 var. 2 hafta içerisinde olabilir. Bu tarihlere bir bakın. İkili tarihler de olabilir. Size bir el uzanmış. Çok güzel bir el görünüyor. Sanki böyle açılacak ya da beklediğiniz o teklifin, düşündüğünüz kişinin arkasından güzel bir teklifin geleceği gözüküyor arkadaşlar. Buradaki o işaretin arkasında arkadaşlar E harfi var. Bakın E harfleri çok belirgin duruyor. Bakın C'ye benzettim. C gibi de bir harf olabilir. İsminde, soy isminde geldi gelecek gibi gözüküyor ve burada arkadaşlar sanki birilerini ezeceksiniz. Yani sizin hakkınızı yemiş. Bir 5 rakamı da var. Bakın burada duruyor. Bayağı bir yüklenmiş. Bakın 5 rakamımız da şurada. Belki bulunduğunuz ortamla alakalı sıkılmışsın. Sanki böyle ezip geçeceksiniz. Yukarıya doğru bir tırmanış var. Yani böyle Temmuz sonu, Ağustos başı sizin için elverişli bir süreç. Burada gerçekten belki sizden beklenmeyen bir durum olabilir. Burada arkadaşlar iki kişi kafa kafaya da gelmiş. Yani ve siz bu kişinin konuşmalarından rahatsız olacaksınız. Yani böyle bir ortam işle ilgili olabilir. Baskısı, emir veren, amir konumunda biri olabilir arkadaşlar. Sanki böyle birini çıkartıyor kişinin ama sanki vazgeçeceksiniz ve restinizi çekeceksiniz arkadaşlar. Bir yukarıya doğru tırmanış var. Kalbiniz çok ferahlayacak. Gerçekten bu konuşmayı ya da durumu artık böyle istediğiniz gibi şekillendireceksiniz. Yolunuza bakacağınız gözüküyor. Bu bir ayrılma olmayacak arkadaşlar. Ortamda bir ayrılma değil. Yani hakkınızı tamamen savunma ve gerçekten hani dişinizi gösterdiğiniz zaman da daha böyle dişlediğiniz zaman, böyle kendinizi savunduğunuz zaman da daha böyle bir bu böyle huzurlu ve rahat olacağınızı görüyorum. Artık bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizlere hem fincanımı hem tabağımı olumlu ve olumsuz şekilde gördüklerimi yorumladım arkadaşlar. Beğeninize sundum. Yorum yapan, beğeni atan elleriniz dert görmesin inşallah. Hoşça kalın canlarım.